Merhaba arkadaşlar, e, plane oluşturma komutları ile birlikte e, eğitimimize devam ediyoruz. E, komutumuza tıkladık. Şimdi göreceğimiz e, komut Through Planar Curve, yani bir curve üzerinde e, plane oluşturma. E, burada zaten direkt olarak bir curve seçmemizi istiyor sadece. Curve'ümüzü seçtik. O curve'ün bulunduğu düzleme e, paralel bir şekilde e, düzlemimizi oluşturdu. İleri geri e, e, bunu e, hareket ettirebiliyoruz. Fakat e, curve'ün oluşturduğu e, oluşturulduğu plane'e paralel bir e, plane oluşturmuş oluyoruz. Eğer e, plane değil de C T R L Z yapalım. E, bir line seçseydik ne olurdu? E, curve yerine e, şu şekilde bir line seçmiş olsaydık, e, burada bir bağımsız bir line oluşturalım. Şuradan sketch'e girelim hemen. Şu şekilde bir line oluşturalım. Daha sonra çıktık. E, komutumuza geldik. E, buradan e, Through Planar Curve'ü seçtik. Bir tane line seçseydik direkt e, Through Two Lines e, seçeneği aktif olacaktı. Yani burada sadece bizden e, istediği curve'ü seçip curve'ün bulunduğu e, düzleme paralel bir plane oluşturabiliyoruz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.